Arkadaşlar hepinize merhaba. Devam geliyor şu an devamı. Ben hemen devamı çekerim. Hiç bekletmem bile. Yani. Bazı YouTuber'lar çok bekletiyorlar. Ben bekletmem. Ben YouTuber'ım, tamam mı? En iyi YouTuber benim. Söyleyeyim başta. Şöyle. Şaka yaptım arkadaşlar. En YouTuber ben değilim ama ben tabii ki de YouTuber olacağım. Büyüyünce göreceksiniz beni. Herkes beni görünce sana hayranım falan diyecek. Ben biliyorum. Olacak böyle bir şey. İnanabiliyorum. Ama ben bazılarınıza yüz vermem. Arkadaşlar. Yani ne bileyim, şu an sadece 4 abonem var. Abonem var. Ne bileyim işte öyle. İkinci kata bitti. Üçüncü kata gidiyoruz. Ve kimse bana abone olmuyor. Videolarımda hiç like yok. Tamam mı? Yani o yüzden ben video atmak istemiyorum ama devam ediyorum. Ben asla ve asla para kazanmak için yapmıyorum bunu. Burada ne yapacağız? Ayıptır sorması. Burası neresi? Gelin birinci kata gidelim ya. Arkadaşlar evimi baştan sona kadar ben gezdireyim en iyisi. Arkadaşlar bakın bahçemiz böyle. Ağaçlar bir ön bir arka bir ön bir arka bir ön falan gibi gidiyor. Mutfak. Mutfağın da bir bölümü. Böyle bunları merdiven şekilde yaptım. İzleyenler bilir. İzlemeyenler için böyle gösteriyorum. Yanlışlıkla çıktım evden ya. <clears throat> Buraya bir kutu koymuştum. Bu kutuya bir şey koyarım belki. Bakın burası da böyle. Bakın bu perdelerle kapatabiliyor böyle. Burası da böyle. Böyle işte. Ay hayır hayır hayır. Üçüncü kat boş zaten arkadaşlar. Çünkü üçüncü katta bir kutu yok. Bakın böyle. Hani burada ne yapacaksın?
Değil mi? Burada hani ne yapacaksın ki? Gizli bir şey mi var? Onu mu bulacaksın? Bilmiyorum. Öbür tarafa da gidilmiyor. İkinci kata gidelim. İkinci katı göstereyim size. İkinci katı görmüşsünüz zaten, bakın. Bu kutular boş. Bakın böyle. Böyle. Buraya da bunları koydum. Bakın böyle. Böyle, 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 böyle. Burada kıyafetler. Yatak odası. Asansör. Burada böyle bir şey var. Hatta birisi gelsin. Hadi ya. Bu yukarıdan geliyor. Acaba yukarıdan bir bağlantısı var. Neyse arkadaşlar, ben size yeni yaptığım karakteri <laughs> göstermek istiyorum. Bir şey yok. Ben bunu çalacağım. Çalmak istiyorum. Çalacağım. <laughs> Şaka yaptım. Hemen nereye gidiyoruz? Hemen buraya gidelim. Eski evimize geldik. Sizce eski evimiz mi yoksa sonraki evimiz mi? Arkadaşlar şimdi gösteriyorum. Eski evimiz. Sonraki evimiz.
Burada kutu yoktu, o yüzden böyle boş kaldı. Evet arkadaşlar. Eğer eski evimiz diyorsan like at, abone... Ay Allah'ım ya. <laughs> Eğer ki sonra yani şimdiki evimiz diyorsan abone ol arkadaşlar. Abone olun yani. Arkadaşlar yaptığım karakterler bakın bunlar. Bu çok tatlış kız bir bebek. Daha yeni doğdu. Dur ve yerinde. Ve bu da annesi veya ablası. Ablası daha uygun. Annesi de, annesi babası abisi de varmış. Annesi babası abisi yurt dışına gitmiş böyle. Ablasıyla bırakmışlar. Ablası da bakıyor. Evet arkadaşlar, bir günde bebeğin ve bebeğin ablasının alışveriş bir günü gelecek ve o zaman da o videoda da isimleri de koyacağız arkadaşlar. Böyle. Kanala abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.